Şimdi şu 13 numaralı slaytı bir görelim bakalım. AKP'nin rantiye havuzu nasıl çalışıyor? Kim bu? Çiftçi, köylü, esnaf, işçi, sanayici, memur, emekli. Halk tabakaları. Alfabede harf kalmamış. Bütün vergiler konmuş. ÖTV neymiş? Özel tüketim vergisi. ATV, akaryakıt tüketim vergisi. MTV, motor taşıtlar vergisi. KDV, katma değer vergisi. ÖİV, özel iletişim vergisi. Alfabede harf bırakmamış, bir de gelir vergisi var. Bunlarla senin kanını emiyor, rantiye havuzuna koyuyor. Sonra faizle, ihaleyle, düşük faizle götürüp rantiyeciye veriyor. Oh olsun. Sen oy verdiğin için yapıyor sana bunu. Bütün kanını emip götürüp veriyor. Ben sana geçen seçimde de söylemedim mi? Şimdi bugün bu konferansı verip yırtınmıyor muyum? Bana bak, harakiri yapma, harakiri yapma. Kendi kendini bıçaklama, aklını başına al. Şimdi bütün bunlarla ne yapıyor biliyor musun? 75 milyondan alıyor, 7 bin kişiye veriyor. Asgari ücretten %50 kesinti yapıyor. Şu hale bakın siz. Ve vergi alması gerekenlerden borç alıyor devlet. Vergi sistemi faizle finansmanı teşvik ediyor. Herkesi böylece ortaklardan gelişeceğine teşebbüsler faizli paralara gelişip tamamen rantiyeye çalıştırılıyor. Şimdi size bir slide gösteriyorum. Slide 14. Hükümetler zamanında ne kadar faiz ödendi? Geçtiğimiz hükümetler zamanında. DYP, CHP, ANAP zamanında ödenen rakamları görüyorsunuz. Bir noktaya dikkatini çekerim. Burada Refah Yol kırmızıyla gösterilmiş ya. Bu rakamlar gerçek değil ha. Neden gerçek değil? Çünkü Refah Yol dönemi olarak 96-97'nin 2 senenin 96'nın başından 97'nin sonundaki rakamlar konmuş. Halbuki 96'nın ilk 6 ayı başkasının, son 6 ayı da başkasının. Biz idareyi aldığımızla verdiğimiz arasında gördüğünüz gibi faiz ödemesi yapmadık ve aynı zamanda da bütçeden herhangi bir faiz ödemedik. Tam tersine şu söylediğim 1367 yerine biz hiçbir faiz ödemedik. Bu 1367 rakamı nereden çıkıyor? 96'nın ilk 6 ayında ödenen faiz, 97'nin son 6 ayında ödenen faizden çıkıyor. Gerçek rakamlara bakarsan bizim hükümetimiz faiz ödememiş, tam tersine faizden 10 milyar dolar kurtarmış. Faizden 10 milyar dolar kurtarmış.
Biz konuşmuyoruz, yapıyoruz. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, rantiyeciler dışarıya ne aktardılar şu AKP döneminde? AKP'yi ne iktidara getirdiler, boşu boşuna getirmediler. 15 numaralı slayta bir bakınız lütfen. Tam 2003 ile 2006 arasında 4 yıl esnasında rantiyeciler dışarıya burada söylenen kalemlerin her birisi dolayısıyla 550 milyar dolar aktardılar. Rantiyecilere ve dışarıya. Bu AKP bize 550 milyar dolarlık soyguna mal oldu. İşte sonunda AKP'nin IMF'ye teslim etme suretiyle söylediğimiz soygun düzenleri vasıtasıyla halkımız 550 milyar dolar soyulmuş oldu. Mesele bundan ibaret değildir. Soyulduk. Ne yapalım, çok şükür ölmedik, yaşıyoruz diyemeyiz. Çünkü mesele soyulmaktan ibaret değil. Ekonomik yıkım dediğin zaman soygun bunun bir kısmı. Öbür kısmı nedir? Borç dayanılmaz boyutlara gelmiş. Batmışsın arkadaş, sen batmışsın. Demin dedim, AKP'nin şu sokakları bayrakları iflas etmiş bir tüccarın kokteyl vermesine benziyor. İflasını örtbas etmesi için. Bak sana şimdi iflası gösteriyorum. AKP devrinde borç ne oldu? 16 numaralı slayta bakınız. 16 numaralı slaytta AKP 86 milyon dolar iç borç almış, milyar dolar, 199 milyar dolar iç borç olarak şimdi teslim ediyor 22 Kasım'da. 17 numaralı slayta bakın. 130 milyar dolar dış borç almış, 210 milyar dolar olarak devrediyor. Bunları toplayacak olursan 18 numaralı slayta bakın. İç ve dış borç toplamı olarak ikinci sütunda 1 ve 2'nin yekununa 130 milyar dolarmış iç ve dış borcun toplamı. Şimdi Mayıs'ta 210 milyar dolar olmuş. Dış borç, iç borç 200'müş, 210 olmuş. Yani toplamı iç ve dış borç toplamı 217'den 410'a çıkmış. Bu kadar muazzam bir şekilde borcu arttırmış. Şimdi bu borç 525 milyon dolara çıkacak 5 sene sonra. Milli gelir buna yetmeyecek. AKP'ye en büyük hayrı işlemek istiyor musunuz? Onu iktidardan düşürün. Çünkü iş başında kalırsa bu borçları çevirmesi mümkün değil. Satacak bir şey kalmadı. Borçları da almış yürümüş. Karşını ödemesi mümkün değil. Apışıp kalacak.
Sen iktidardan düşünmesen de o anahtarı getirip teslim edecek. Çünkü her şeyi mahvetmiş. IMF vermiş. IMF bizi İsrail'e lokma yapmak için aç bırakmış, işsiz bırakmış, borca esir etmiş. Her şeyi mahvetmiş, perişan etmiş. Bak burada rakamlarla görüyoruz. Şu göstermiş olduğum 18 numaralı slaytta Kasım 2002'de borçlanma 217 idi. Şimdi 410'a çıkmış. 193 milyar dolar borç artmış. Ve bizzat AKP'yi tuttuğu halde IMF'nin kendi yayınları ne diyor? 19 numaralı slayta bakar mısınız? Türkiye'deki reel sektör müesseseleri cehennemde diyor. Kim söylüyor bunu? IMF raporunda söylüyor. Neden? Çünkü bunların hepsi dışarıdan borç aldılar. Bu dış borçları kendi varlıklarından çok daha fazla. Yatay eksen bunu gösteriyor. Düşey eksen ise bütün satışların içerisinde ihracat gelirini gösteriyor. Aldığı borcu, dış borcu ihracatla ödeyecek ve ödemesi mümkün değil. Buna göre firmaları noktalamış buraya IMF. Görüyorsunuz cennette kimse yok. Bütün AKP firmaları cehennemde. Burası AKP'nin cehennemi. 3-5 tanesi de durumu idare etmeye çalışıyor. Şimdi geçen sefer bankalar iflas etti. Şimdi reel sektör iflas edecek. Çünkü onlar borç aldılar. O borçlarını ödeyebilecek durumda değildirler. Borç gayri safi milli hasılayı aşmıştır. Dış borç gerçekte 326 milyar dolar, 200 milyar dolar da iç borçla beraber 526 milyar dolardır. Gayri safi milli hasıladan fazladır. Bu şekilde bunun devam etmesi mümkün değildir. Borç AKP'nin en büyük felaketidir, açtığı en büyük yaradır. İkincisi cari açık. Ne demek bu? İthalat çok fazla, ihracat çok az. İthal edilen malların bedellerini ihracatta karşılayamıyoruz. Ne yapacaksın? Borç alacaksın, faiz ödeyeceksin. Bunun için sıcak döviz gelecek, yüksek faiz ödeyeceksin, milleti soyduracaksın. Bunun sonu yok. Merkez Bankası kısır bir döngünün içerisine girmiş. Teferruatına girmiyorum. Bir yandan piyasayı sabit tutayım diyor, bir yandan kendisi bizzat kendi parasını yüksek faize almak mecburiyette kalıyor. Merkez Bankası rantiyeye muazzam miktarda faiz ödüyor. Cari açığı finanse etmek için faizler yüksek tutuluyor.
Şimdi size 20 numaralı slaytta bütün dünyadaki faizlerin durumunu gösteriyorum. Ne görüyorsunuz bu slaytta? Amerika Birleşik Devletleri 5,24'ten başlıyor. Japonya'da faiz 0,45 yıllık faiz. Türkiye'de kaç? %20. Almanya'da kaç? %2,28. %20 faizden yaşanır mı? Faiz ne demek ya? Vereceksin. Karşısında ne alacaksın? Hiç hava. Sadece vereceksin. Böylece eziliyor. Onun için bu AKP'ye oy vermek harakiridir. Efendim istikrar var. İstikrarı sağladık. Evet, istikrar var. Yüksek döviz kurunun istikrarı var. Yani rantaya akan paranın istikrarı var. Dışarıya giden paranın istikrarı var. Bunlar hiçbir zaman milli menfaatimize fayda getirmez. AKP niçin iflas etmiştir? Sadece borçtan dolayı değil. Sadece dış ticaret açığından dolayı değil. Satacak hiç milli müessese kalmadığı için. Şimdi slide 21'e bakarsanız Tüpraş gitmiş, Türk Telekom gitmiş, İzmir ve Mersin limanları gitmiş, TÜSAS İnşaat Petrol Ofisi gitmiş, Karademir gitmiş, Erdemir gitmiş, Demirbank gitmiş.